Evet, bugün çayla geleyim dedim. Neden? Çünkü konumuz çay. Şöyle göstereyim çayımı da. Bir yudum alayım. Evet arkadaşlar, bugün çaydan bahsediyoruz. Çaydan bahsedeceğim. Daha doğrusu çok kısıtlı bir çayın. Çay biliyorsunuz anlat anlat bitmez. Hele ki benim gibi e, tiryakiler için çay bir ömür e, hakkında metiyeler düzülse, övgüler düzülse, şiirler yazılsa, yazılar yazılsa yine azdır. Çay mübarek bir içeceğimiz, bir milli içeceğimiz olmuş artık. Öyle diyebiliriz. Ee, çaysız yapamayanlar çok fazla ülkemizde. Ben de onlardan biriyim. Çaydan, çay demlemesinden bahsedeceğim. Tabii burada teknik, işte çay nasıl demledi, demlenir, nasıl iyi çay olur falan diye bir şey anlatmayacağım. Benim işim daha çok biliyorsunuz kelimeler, kelimelerle ilgili. Çayı biliyoruz. Dem ne demek? Demlenmek. Genelde e, insanımız demlenmeyi çayla beraber kullanır. Çay demlendi mi? Çay demle. Çay ne zaman demlenir gibi kullanır. Dem e, pek e, hayatımızda kullandığımız, bundan başka kullandığımız bir sözcük değil. Fakat demin de bir elbette anlamı var. Demin anlamı, asıl anlamı ne peki? Onu anlatalım. Demin asıl anlamı arkadaşlar e, zaman demek, vakit demek, çağ demek. Daha çok ilk temel anlamı budur demin. Ee, tabii soluk, nefes anlamı da var. Ama ilk anlamı demin zaman. Ne demek istemiş oluyoruz o zaman biz çay demlendi mi derken? Ee, çay zamanı geldi mi çayın? Çayın zamanı e, oluştu mu? Bitti mi çayın zamanı? Çay zamanına erişti mi? Zamanına erişip de kıvamına geldi mi anlamına gelir. Ee, ve de çok güzel bir e, sözcüktür bence. Bir fiildir. Demden türemiştir zaten. Dem e, Türkçe olmasa da L ekiyle e, fiil yapmışızdır yapım ekiyle. Bu anlamda güzel de bir kelimedir. Evet, e, son olarak yine e, şeylerde de duyuyoruz. La Edri'nin mesela bir e, şiiri var. O da bestelendi. E, genelde ilahi olarak da e, dinleniyor. Yüzünü toprağa indir dem bedem, dem bu demdir, dem bu demdir, dem bu dem. Afiyet olsun.